Yetimhaneye mi bırakacağım sözü he? Orada bir başına mı kalsın? Ne biçim konuşuyorsun sen? Bunlar ne biçim laflar ya? Zaten baba sevgisi yok, ana şefkati yok. Babaanne desin, orada gelmiş anlatıyor.
Eşek sıpası seni, gel buraya.
Anne ne yapıyorsun ya?
Gel buraya.
Ya anne, ya anne vurma da. Ya bir dur da ya. Anne. Ya tamam anne.
Buraya gel.
Ya ne yaparsın ya?
Bana bak, bana bak. Ben senin böyle biri olacağını bilsem doğurur muydum? Senin yerine taş doğraydım, taş.
Ya yandı, yandı ya.
Vicdansız.
Ya tamam da.
Yansın işte.
Sen bana kızların yanına ne vuruyorsun? Rezil ettin beni ya.
Bak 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 ne düşünüyor daha rezilmiş.
Ya yandı. Anne bir dur. Ya bir dur. Anne. Ya. He vur vur öldür beni. He vur dur. Bezdim da bezdim. Senden de bezdim, babamdan da bezdim, kardeşimden de bezdim. Hepinizden bezdim ya.
Ben de senden bezdim. Eşek kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Kaçma.
Azime Hanım, nereye böyle?
Bir işim var kızım.
Ama siz her gün her gün böyle bir yere gidiyorsunuz, beni meraklandırıyorsunuz.
Ben sana nereden geliyorsun bu saatte, nereye gidiyorsun diye soruyor muyum?
Oo, bugün tersiz biraz. Niye acaba? Haşmet Bey'in hasretinden olmasın sakın.
Ah kızım, huylu huyundan hiç vazgeçmez. Sana rahat batıyor. Leyla gitti bu evden. Meydanı boş buldun, gene eskiye döndün işte.
Aslında bir bakıma öyle diyebiliriz. Azime Hanımcığım, öyle bir şey buldum ki öğrenince hepiniz şok olacaksınız.
Ne geveliyorsun ağzında? Gene ne haltlar karıştırıyorsun acaba?
Bilakis karışan şeyleri düzeltiyorum. Her şeyi yerli yerine koyuyorum. Şimdilik bu kadarını bilin, yeter.
Allah'ım sen bizi bu kadının şerrinden koru. Gene ne çoraplar örecek başımıza bakalım.
Hmm.
Hiç çıkmayalım. Burada yaşlanalım. Böyle sarılı halde denize bakalım.
Açlıktan ölürüz burada be. Ha? Sen ilk önce beni yersin. Sonra o bitince kafayı yersin burada.
Dalga geçme.
Neyse hadi ben şimdi yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Sonra istemezsen buradan bir daha çıkmayız. Ha tabii ev sahibi gelip bizi buradan kovmazsa. Daha bir de o var.
Acaba buraya kiraya verirler mi?
Bilmem. Gittiğim yerde bir soruştururum bakalım nedir ne değildir diye. İyi hadi. Ben çıktım o zaman.
Çabuk gel.
Merak etme.
Of ya, çay yok. Murat gelirken inşallah unutmaz. Neden geri döndü ki acaba? Aşkım, bir şey mi unuttun? Senin ne işin var burada?
<laughs> Seni merak ettim.
Bak şimdi Murat gelecek, markete gitti. Seni burada görürse...
Korkma. Olay çıkarmaya gelmedim.
Sen bizi nasıl buldun? Bizim burada olduğumuzu kimse bilmiyordu.
Sence?
Ne bileyim ben.
<laughs> Teknoloji artık çok gelişti. Küçük bir alet G P S. Attığınız tüm adımları söylüyor bana. <laughs> Düşmanlarımı takip etmeyi seviyorum biliyor musun ben?
Defol git buradan.
Hayat, gideceğim. Ama söyleyeceklerini Murat'tan önce senin duymak isteyeceğini düşündüm.
Gene neyin peşindesin sen? Ben senden hiçbir şey duymak istemiyorum. Defol git hadi buradan, çık, defol git.
Beni dinlemeden hiçbir yere gitmiyorum. Bak, bu zarfı ilk sana getirdiğim için bana teşekkür edeceksin biliyor musun? Al, bak. Önemli, önemli. Yani yoksa niye bozayım sizin bu balayınızı? Ha? Al.
Ya son bir şey soracağım. Şu tepede bir taş ev var deniz kenarında, biliyor musunuz bilmiyorum.
Biliyorum. Ee, bir süredir boş.
Ha, sahibini tanıyor musunuz?
Tanıyorum abi. İyi de bir abidir.
Ha, şahane ya. Onun numarasını bana bir yere yazsanız olur mu?
Tabii tabii yazayım.
Bu rapor gerçek değil. Senin oyunun.
Sahte raporu sana getirecek kadar aptal biri değilim değil mi? Balayından sonra kendin çek edersin. O zaman anlarsın doğru olup olmadığını. Ben de şok oldum. İlk başlarda içimde bir şüpheydi ama şimdi tam bir felaket. Gerçi aramızda bir sır. Şimdilik. Eğer istersen bu raporu hemen yırtabiliriz.
Bunu yapmak için ne istiyorsun?
Verdiğin sözü tutmanı. Asansörde ettiğim teklif hala geçerli.
Defol git.
Yaptığın teklifi bir daha düşün.
Hiç gerek yok, git.
Güzel. O zaman Murat Sarsılmaz'ın hayatını ellerimizle mahvedeceğiz değil mi? Hayır, ben bundan zevk alırım da sen kaldırır mısın bilmiyorum. Yani sonuçta aşık olduğun adam. Kadere bak ya. Bir, bir kez daha düşün. Yazık olmasın size ya.
Seni öldürürüm seni!
Hayat, indir o bıçağı, sakin ol.
Çabuk git bak, sabrımın sonundayım.
Sen katil değilsin biliyorsun değil mi? Hayır, bana da bunu yapamazsın.
Bak bu kez haklısın. Ama kendi canıma kıyarım.
Hayat, indir o bıçağı.